Kurt bakışlım söylemiyle tanınan sosyal medya fenomeni Dilara Arıkanlı, kısa sürede geniş bir hayran kitlesi edinmeyi başardı. Hayranlarının aşkolog olarak adlandırdığı Arıkanlı, her perşembe Instagram hesabından yaptığı soru-cevap etkinlikleriyle dikkat çekiyor. 1997 yılında Ankara'da dünyaya gelen Dilara Arıkanlı, Kırıkkale Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldu. Sosyal medya kariyerine Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarla başlayan Arıkanlı, daha sonra Instagram'da fenomen oldu. Arıkanlı'nın asıl çıkışını yapması, Kurt Bakışlım söylemiyle başlayan soru-cevap etkinlikleri oldu. Bu etkinliklerde takipçilerinin aşk, ilişkiler ve cinsellik gibi konulardaki sorularını yanıtlayan Arıkanlı, samimi ve mizahi üslubuyla kısa sürede büyük ilgi gördü. Arıkanlı'nın sosyal medya hesaplarında şu anda 1 milyondan fazla takipçisi bulunuyor. Arıkanlı, sosyal medya kariyerinin yanı sıra oyunculuk alanında da çalışmalar yapıyor. Dilara Arıkanlı, sosyal medya platformlarını etkili bir şekilde kullanarak kısa sürede büyük bir başarı elde etti. Kurt bakışlıyım söylemiyle tanınan Arıkanlı, samimi ve mizahi üslubuyla takipçilerinin gönlünü kazandı.